Hepinize selam. Bugün sizlerle Crafting and Build oyunu. Bu oyun çakma bir bronz diyorum. Minecraft oyunu. Ama gerçekten texture pack'leri çok iyi. Yani ben temin oynadım. Videonun kaydını yapıyordum ve video kaydı birden çıktı ve silindi. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ondan sizlerle yani ben kendim yaptığım kadar kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler de izlemiş olacaksınız. Bu da benim karakterim Slenderman. Bak burası Slenderman, burası Süleymander. Yani arkası Süleymander. Tanıdığım yer. Dünya hayatta kalma. Ben en son bir ev yapmıştım. Siz tabi videoda göremediniz onu. Ve biraz taş eşyalar yapmıştım ve insan hani zombilerle falan savaşıyordum. Çünkü akşam olmuştu. Ve benim zırhım hiçbir şeyim yoktu. Yani canım azdı bayağı ve ev yapmıştım. Küçük, yani küçük dediğimde bayağı büyük. Yani saklanabilecek bari bir ev yaptım. Ve böyle bir şey duruyor lan. Kapak fotoğrafı çok garip değil mi? Bak orada cadı var. Cadının kedisi yine. Warden. Bakın texture pack'te Warden mor. Yani şu yanda gördüğünüz gibi. Bu texture pack'li hali yani. Ve ben en son böyleymişim. Geberiyordum. Hani az kalmıştı gebermeye. Tahta kılıcım mılıcım gitmiş yani. O kadar az almış. Neredeymiş? Pis zombiler. Oğlum herkes bana mı geliyor ya? Ama beni vuramaz ki bunlar buradan. Yani iskelet oyuncusu anca vurur. Aa, ha sahi sizden önce kurt vardı burada. Kurtu da kaybettim yani. Yani kurtu aslında iskelet öldürüp alacaktım. Korktum be adam. Yürü git. Baksana da kılıca falan bakın. Texture pack'te çok garip gözüküyor. Ama güzel gözüküyor, anladın mı? Böyle sarılmış. Bakın tam ortasına bakarsanız böyle yara bandı sanki sarılmış gibi böyle. Yani hoş, hoş bir görüntü bırakmışlar. Ve burası size tanıtmadım. Hani tanıtmıştım o zaman da video silince. Bak burası Slenderman ormanı. Bak ağaçların hepsi bembeyaz. Bakın şurası ise siyahilerin böyle. Şimdi ırkçılık yapmayı diyorsun. Burası başka evren. Burası bizim evren kardeşim. Ben orta evrenin tam ortasında durdum. Ve şimdi de ölecek miyiz bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Yaşar mıyız bilmiyorum.
Şu en son şurada bir savaştım. TNT, MNT patladı. Yani Creeper patladı. Şimdi oraları kapatalım. Taş maş yap. Yürü git ya. Abi gelme gelmeyin oğlum, yürüyün gidin ya işinize. Tırmanma oğlum. Nereden tırmanacak? Çok merak ediyorum. Baba geliyor. Dur. Yürü ya. Adam üstüme atlıyor. Öyle bir örümceklerden çok korkuyorum. Allah kahretsin. Oğlum canım yok. Canım yok. Açım. Geberiyorum. Ne yapacağım ben oğlum? Galiba hayırsız sonumuz. Ben ölüyorum. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ya da yapabileceğim bir şey var. Özel gücümü kullanmak. Ben özel gücümü kullanayım. Geliyorum. Özel gücümü kullandım. Artık hava gündüz. <laughs> Şimdi gelin bakalım. Aramızda kalsın ama. Aramızda. Hiç kimseye söylemeyeyim. Bakın şu beyazlar Slenderman'ın ormandaki canlılardır. Beyaz, biz beyazları öldürüyoruz. Siyahları öldüremeyiz. Çünkü siyahlar onların öldürürsek onlar bizi savaş açar. Amanızı. Devam. Şurada bir ağaç karışmış <laughs> yanlışlıkla onları oraya. Ama onların da umurunda değil yani. Allah şükür geceyi özel gücümle bitirdik yani. Sakın söylemeyin özel gücümü. Zaten görmediniz. Ben bir böyle Thanos gibi böyle elimi dınk yaptım. Bütün dünya yok oldu yani. Ve dünya geri geldi ve gündüz oldu. Yani benim biraz gücüm güçlü olabilir yani. Bayağı güçlü. Yani dünyayı yok ettim, sonra geri getirdim yani. Nerede lan bunlar? Hayırdır lan? Aa, domuz. Merhaba domuzcuk. Domuzcuk. Bana şu an koyun lazım. Gece yatmak için. Ama kendi ormanından bulacağım. Çünkü bir de inekler. İneklerden de bulmam lazım biraz. Çünkü deri set yapmam lazım. Çünkü daha yeni başladım ve deri setim olması lazım biraz. Ama bunlardan bazen deri çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor. Nerede? Koyun. Allah. Aha, burada maden var galiba. Tamam, iş bitti. Madeni de bulduk. Yünümüzü de aldık. Burası madense gezeriz. Maden mi lan bura? Vallahi billahi maden. Burayı Burayı unutmayın. Ben en son burada kaçmak için şöyle bir kapıyı kapat. Yani kapı yerine şeyler koymuştum. Şimdi bugün de kapı yaparız. Aga ya. Kapı nasıl yapılıyordu oğlum ya? Kapı nasıl yapılıyordu diyorum bir de hala. Kapıyı nasıl yapıldığını. Oğlum oyun dur kasma. Ha. <laughs> Kapı yapmış. Aa. Yatak yapalım. Düzgün olmadı gibi ya. Hı. Şöyle olsa böyle de aynısı düzgün olmuyor. Oğlum her türlü düzgün olmuyor zaten. İple kazıyorum, aman Allah'ım yarabbim. Şöyle yapalım. Ya sonuncuyu ne ya, orayı koy. O buraya creeper patlatmıştı yine söylediğim gibi. Alalım bunu. Of, çok iyi. Tamam. Taş bugünlük taşla geçiniyoruz. Bayağı et lazım bana ya. Öleceğiz yoksa ya. Valla geceleri çok kötü oluyor bu. Normalde oynuyorum bir de. İsterseniz normal değil de hardcore'da da oynayabiliriz. Daha hızlı gece oluyor. O moduna baktım ben çünkü. Daha hızlı gece oluyormuş. Ve bayağı da canavar doğuyor yani. Mob doğuyor diyeyim ben size. Yani bayağı zorlaşıyor işimiz. Ve ben o zaman ölür müyüm bilemem. Ben şöyle. Evimiz iki şeyli olsun. Ve artık döşemeleri yapabiliriz. Şöyle. Canavarlar manavarlar gelmesin diye. Biliyorsunuz ki örümcek falan geliyor. Böyle döşeyelim şimdi, basit yapalım. Yoksa şey gibi değiliz. Şu short videolarında yapıyorlar ya. Kaç saatse uğraşıyorsak villa milla yapıyor. Onun gibi yapamayız şimdi biz. Şöyle şöyle yapsak yeter ya. Abi bitti daha. Vallahi mi bitti? Oo, daha çok lazım o zaman la. Aa, kurt. Kurtik, kurtik, kurtik. Arkadaşlar. Hiç kimse yok değil mi lan? Ben bir daha özel gücümü kullanıp geliyorum.
Ha! Güzel gücümü kullandım biraz. Kemik aldım. Aha kurta baksanıza. Aa yeah. Yeah baby. Gel bakalım. Bakın söylemeyin. Bak sizi de Slenderman ormanına git. <gasps> Yavrular. Uy, siz değilsiniz böyle. Size kurban olurum ben. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen nereye oğlum? Oğlum bu yok oluyor. Oğlum ya. Ben bir de özel gücümü kullanıyorum. Aramızda kalsın. <laughs> Yaptı kötüler. Hiçbir şey olmadı değil mi ya? Ne güzel git. <laughs> Köpekler bir durun ben. Aa. Beni de sinirlendiriyorsunuz ha. Gelin. Suçlular. Şimdi tam bir sürü odun toplamam lazım benim ya. Sakın ölmeyin bak. Siz tek bir arkadaşımsınız zaten burada. Bir arkadaşımsınız. Vallahi siz ölürseniz benim bu dünyayı patlatırım. Çökertirim bu server'ı. Vallahi dünya patlatırım ha. Vallahi bir daha da size de video getiremem arkadaşlar. Derim sonra demeyin abi nerede Minecraft videoları. Bir bakmışsınız yok oğlum server. <laughs> Çökertmişim. Oyun hani sinirlendim. Uyarı. Bu tek bir uyarıdır. Aa siz et de yiyorsunuz. Gel bakalım. Besleyelim. Sen yiyor musun? Sen de yiyorsun. Sen yiyorsun. Bu ne et? Hayır. Gelin lan buraya. Oğlum gelsenize. Siz neyi bekliyorsunuz? Yok buna içeri girmeye derdi yok. Ha gelin. Tamam o zaman bu tahtaları da koyalım. Videomuzu bitirek. Ne yapalım ki başka? Oha 17'den bu kadar çıkıyor muymuş ya? Tamam çıkıyorsa iyidir. Koyalım. Aha gece oluyor arkadaşlar. Hayır. Siz neye çıkıyorsunuz? Siz çıkmayın oğlum. Ben korunmak için yapıyorum.
Tamam. Gel. Burada kalalım. Bye. O zaman burada kalalım. Kaydedelim. Bu videomuz olsun. Bye. Bye.